Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ve naibu anil faili ala kısmeyni. Hani geçen derste naibe faili okuduk. Babül mef'ul lezile müsemma faili, o diğer ismi naibe fail diye işlemiştik. Bu derste de inşallah naibe faili e, işleyeceğiz. Ve naibu anil faili ala kısmeyni. Naibi fail iki kısma ayrılır. Zahirin, zahirun da okuyabilirsiniz. Zahirun ve mudmerin. Pardon, zahirin ve mudmerin. Değil mi? E, naibi fail ya ismi zahir olarak gelebiliyor ya da damir olaraktan gelebiliyor. Fezahiru, ismi zahir olan naibi fail, nahvu ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'u lehu ve ensitu leallekum turhamun. Bir Kur'an okunduğu zaman Kur'an'ı dinleyin ve susun. Umulur ki rahmet olunursunuz, merhamet olunursunuz. Değil mi? Şimdi burada e, şöyle yapalım. Evet. Ne diyor? Ve izâ kuri'el Kur'anu. Şimdi el Kur'anu lafzı zahiri bir isimdir. Zahiri bir isim, yani damir değildir. İsmi zahirden maksat damir olmayan. E burada da ismi zahir olduğu için kuri'e bina malum meçhuldür. El Kur'anu lafzen merfu, onun faili olur. Ya da mesela ve duribe meselun gibi bir misal zikredildi. Şimdi burada meselun naibe faildir. Duribe'ye e, lafzen merfudur ve ismi zahirdir. İsmi zahirdir. İsmi zahir olduğu için e, naibe fail ismi zahir kısmının altına giriyor. İşte ve kudiyel emru, iş bitirildi mesela ayetinde. El emru naibi faildir. Çünkü el emru ismi zahir değildir arkadaşlar. Yani şunların aslı da şöyle, yani kadallahu el emre. Allah işi bitirdi yani. Kudiyel emr işi kim bitiriyor? Allah bitiriyor değil mi? E şimdi burada naibe faillerde arkadaşlar fail, yani onun aslındaki naibe fail aslında mef'ul idi. Aslında mef'ul idi. Yani zaten bak şurada söylüyor. Bak ve kadallahu el emre. Tamam. Allah işi bitirdi. Sonra bu Allah lafzı hasfe gidiyor. Bu hasfe gidiyor. Gidiyor yani. Bunun yerine ne geçiyor? El emru lafzı geçiyor. Normalde el emreydi. E bu onun yerine geçtiği için i'rabını da alıyor. Ve kadallahu el emre yerine ve kudiyel emru diyebiliyoruz. Tamam. Ve kutilel harrasun. O yalancılar, yani kıyamet gününü yalanlayanlar, e, onlara lanet olsun. Tamam. E şimdi bak kutile binayı meçhuldür. El harrasun ismi faal değil mi? Yalancılar, kezzabun anlamında. Bu da binayı e, ismi faal, e, ismi faaldir ve naibi faal olur kutile. Yu'rafu fiil mudara binay meçhulüdür. El mucrimunu onun naibi faali olur arkadaşlar. Vel mudmaru damir olan naibi faal ise mesela duribtu, tu gibi, na, duribna, duribte, duribti, duribtuma, duribtum, duribti, duribtuma, duribtuna, duribne gibi ila ahiri ma tekaddem, o söylenenlerin sonuna kadar. Şimdi diyecek ki fiil binay meçhul olduğu zaman, fiil binai meçhul olduğu zaman ne diyecek? Onun yerine ne geçebilir? Velakin diyor ki e, lakin yubnel fi'lu lil e, lakin yubnel fi'lu lil mef'uli ve yenubu anil fa'ili vahidun min erba'atin. Durum şu. E, diyor ki bil fiil binai meçhul olduğunda, fiil binai meçhul olduğunda, lakin yubna ne zaman mebni olduğunda el fiilü fiil lil mef'uli meçhul için, yani binai meçhul olduğunda fiil ve yenubu onun yerine geçer, o yerine geçer, anil faili faal yerine geçer. O e, fail yerine geçer. Ne geçer? Vahidun min erbaat. Şu dört şeyden bir tanesi failin yerine geçiyor arkadaşlar. Dört şeyden bir tanesi. Tabi ve yenubu anil fail inşallah bileceksiniz ba'de hasfihi. Fail hasfedildikten sonra. Diyelim fail ortada var. Sen onun yerine mef'ulü, e, naibi fail getireyim diyorsan bu olmuyor. İşte diyor ki ve lakin yubnel fi'lil mef'uli ve yenub anil faili vahidun min erba'atin. O fiil binay meçhul olduğu zaman ve fail hasfedildiği zaman onun yerine dört şeyden bir tanesi naibi fail olabiliyor arkadaşlar. Birincisi birincisi nedir? El el mef'ulü bihi. Mef'ulü bihi zaten bunu söyledik. Bu derste onu işliyorduk zaten. Mef'ulü bihi o failin yerine geçiyor. Çünkü şöyle mesela ben darabe Zeydun amren dediğimde darabe Zeydun amren diyorum ya arkadaşlar. Normalde mesela o darabe Zeydun amren, Zeyd faal, amren mef'ulü değil mi? E ben bunu bina meçhul yaptığım zaman duribe amrun oluyor. Duribe amrun. E dolayısıyla bak mef'ulü bihiydi ama ne oldu burada? Naibi faal oldu. Yani şöyle demezsiniz ha, terkip yaptığınız zaman duribe amrun amrun mef'ulü bihi diye, diyemiyorsunuz. Orada şu anki i'rabı neyse şu anki i'rabını dersiniz arkadaşlar. El evvelü mef el mef'ulü bihi kema tekaddeme, geçtiği üzere mef'ulü bihi birinci olarak. Şimdi şöyle bir durum da var. Ee, dedik ya o dört şey geçiyor yerine. Burada musannif ise diyor ki beş şey geçiyor. Bak diyor vahidu min erbaati umurin. Bel diyor ki bel hamsetun. Burada diyor ki beş tane geçiyor. El erbaatul mezkure, o dört tane mezkur söylediğimiz hani e, zarf, car, mecrur, mef'ulü bihi ve mastar, mef'ulü mutlak.
Geçiyor. Bir de bu demiş ki cümle geçecek. Cümle de naib faal olabilir. Vel hamisu el cümletu. Cümle de naib faal olabilir arkadaşlar. Neden? Li'ennel es-sahha, çünkü esah olan görüş enneha tenubu anil faili. Fail yerine geçebilir o cümle. Ve in kanet la kad taqu fa'ilen ala sahihin. Yani her ne kadar sahih görüşe göre cümle fail olamasa bile failin yerine geçebiliyor. Bak fail olamıyor ama failin yerine geçebiliyor. Ancak şöyle bir durum var. Ee, şimdi na- naibe fail olan cümle de diyor ki illa enne niyabetel cümleti, cümlenin naibe fail olması muhtasatun bibabil kavli. Kavl maddesine has bir şeydir arkadaşlar. Kavl. Yani mesela qile e, diyor ya qile maddesi kâle. Kur'an'da çok geçer bu örnekler. Dune maradefu. Onun muradifi yani eş anlamlısı olan kelimelerdir. Mesela vahyetmek, ilham etmek, söylemek. Şimdi hep söylemek anlamında değil mi? Vahyet yani söyledi. İlham etti yani o kalbine geçirdi. Yani o da söylemek manasında ama bunlar olmuyor. Sadece kavl oluyor. Mesela kıyle denildi kime? Lillezine takav, lillezine takav. O e, takvalı olan kimselere, sakınan kimselere maza enzele rabbukum. Ne denildi? Şu denildi. Bak bu maza enzele rabbukum, Rabbiniz size neyi indirdi? E bak fecümletu maza fi mahalli raf'in, maza cümlesi yani ondan sonraki cümle olarak da raf'a mahallindedir. Naib-i faal oluyor. Ya da qile ya Nuhu bit. Tamam mı? E şimdi bak burada ya ya Nuhu bit, burada da ayet ya Nuhu cümlesi. Tam ya Nuhu bit cümlesi ilahir sonuna kadar ne oluyor? E, raf'a mahallinde, raf'a mahallinde naib-i faal oluyor. Neden? Çünkü mekule kavldir. E peki neden musannıf burada dört tane yerine geçer demiş de beş tane yerine geçmez demiş, dememiş? Diyecek ki ve leallel musannife, musannıf ne yapmış burada diyor? Lem yunebbih aleyhi. Musannıf bunun üzerine işaret etmemiş, ona vurgulamamış. Diyecek ki li'ennehu fi ma'nel mef'uli. Bu e, mekule kavl, mekule kavl yani söylenen sözün o söylenen söz yani mef'ul manasındadır arkadaşlar. Dolayısıyla mef'ul bihi tarifinin altına giriyor. Mef'ul bihi tarifinin altına giriyor. Bu yüzden e, bunu ayrı bir kısım olarak saymamış. Ama demek ki neymiş? E, mekule kavl anlamında olan cümle, mef'ulü bihi, zarf, car-ı mecrur ve mastar. Bunlar naib faalin yerine geçebiliyor. İkincisi es-thani ez-zarfu. Zarf da mef'ulü bihi e, e, naib faal olabiliyor. Mesela culise emamuke, önünde oturuldu. Vasime Ramazanu, Ramazan orucu tutuldu. Yani Ramazan ayı orucu tutuldu. E şimdi bak burada culise fiili binay meçhuldür değil mi? Celese, culise, emameke di normalde bu. E ne olmuştur? Naib faal olmuştur. Çünkü yani culise mekane emamike, önünde o mekanda oturuldu. E zarf-ı mekandır. Naib faal olmuş. Sime Ramadanu, Ramadanu naibi faaldir. Sime binay meçhuldür. E, burada naibi faal olmuş. Yani sime şehru Ramadanu.
Tamam. Sime şehru Ramazanı. Ramazan ayında oruç tutuldu. Şimdi şöyle bir durum var. Bak söylüyor zaten. Ey şehru Ramazanı. Ramazan ayında oruç tutuldu. Ve hasfu lafzı şehrin, şehr lafzının hasfedilmesi caizun, caizdir. Çünkü neden şöyle diyor arkadaşlar biliyor musunuz? Şimdi Ramazan lafzı normalde baktığında zarf-ı zaman olarak gözükmüyor. Ama işte burada zarf-ı zaman olmuş. Neden? Çünkü diyor burada bir şehr lafzı var. Bu şehr lafzı hasfedilmiş. Bu Ramazan'ı onun yerine geçmiş. Yani dolayısıyla zarf-ı zaman olma, normalde olan şehirdi. Ama bu çok istimal edildiğinden ötürü burada zarf-ı zaman oluyor yani. Tamam. Bu şeyde de kısacası bu haşiyede de onu anlatacak. Bazıları diyor ki e, işte Ramazan lafzında da şehr hasfe gitmiş. Bu yüzden naib faal olabilmiş. Tabi şöyle bir şart var. Zarfın arkadaşlar, zarf dedik ya, zarf e, yani mef'ulü fihi. Burada mef'ulü bihi, yani burada mef'ulü fihi. Zarf olabilmesi, naib faal olabilmesi için şu şart var. Ne diyor? Diyor ki zamani yenkâne ev mekaniyen. İster bu zarf zaman, zarf-ı zaman olsun, zarf-ı mekan olsun. Yani zamana delalet eden bir zarf ve mekana delalet eden bir zarf olsun. Bir şartı en yekune kullun minhuma mutasarrifen. O zarftan her bir tanesi, zaman veya mekan olan zarftan her bir tanesi mutasarrıf olması lazım. Peki mutasarrif zarf ne demek? Yani ey yestamilu, yustamelu tarreten zarfen ve gayre zarfin uhra. Yani bazen zarf, bazen de gayre zarf dışında kullanılabiliyor. Yani her zaman zarf değil. Mesela iza, inde, huna, semme, bunlar arkadaşlar naib faal olamazlar. Neden? Çünkü bunlar her zaman zarf olarak kullanılıyor. Zarf dışında başka bir şekilde görülmemişler. Yani bunlar zarf-ı gayri mutasarrıftır. Zarf-ı mutasarrıf bize lazım. Bak zaten söylüyor. Ve kullu mulazimin nasbi ale zarfiyeti, her o nasbe için nasbeye, yani zarfiyet üzerinden nasbeye lazım olan her şey la yecuzu niyabetuhu. Onun niyabeti, yani naib faal olması caiz değildi. Çünkü azı üstünde zaten diyorsun ki mef'ulü fihi dışında, yani zarf olma dışında başka bir şeyde istimal edilmiyor. E madem istimal edilmiyorsa ne olamaz? Naib-i faal de olamaz. İkinci şartımız şurdu. En yekune dedik kullu minhuma mutasarrifen, bir de ve en yekune muhtassen. Bu zarfımız zarf-ı muhtas olacak. Yani şöyle belirli bir şeye delalet edecek. Muayyen bir şeye delalet edecek. Dolayısıyla zarf-ı mübhem bunun altından çıkıyor. Mesela vakt, hin, mesela bir an, zaman gibi, nahiye, canip, taraf gibi bunların felâ yecuzu niyabetuhu. Bunların naib olması caiz değil. Demek ki zarfın iki şartı var. Zamani olsun, mekani olsun. Zarf mutasarrıf olacak. Yani bazen zarf, bazen gayri zarf olarak kullanılabilecek ki naib faal olsun. İkincisi de zarf belirli bir şeye delalet eden zarf-ı muhtas olacak. Ee, zarf-ı mübhem olmayacak. Zarf-ı muayyen de diyorlar buna. Tamam.
Es-salisu, üçüncüsü el carru vel mecruru. Car ve mecrur da e, naib faal olabiliyor. Mesela ve lemmâ suqita fi eydihim. Hazreti Musa'nın kavminden bahsediyor. Diyor ki ne zaman ki onların düşürüldü, sukite düşürüldü fi eydihim, onların elleri yani. Ellerinin arasına, fi eydihim yani ellerinin arasına. Yani ne zaman ki başları ellerinin arasına düşürüldü. Burada ne demek istiyor? Yani onlar pişman oldular. Çünkü onlar Hazreti Musa Aleyhisselatü Vesselam e, Tur Dağı'na gidince, Allah'la konuşmaya gidince vahiy almaya gidiyor. Bunlar buzağıya tapıyor. E bunlar geldikten sonra Hazreti Musa neden böyle yaptınız diye sorduklarında pişman oldular en sonunda işte. Bak diyor وَلَمَّا سُقِطَ فِي yani bir insan pişman olunca ellerini başlarının arasına alır ya. Ha, onlar da diyor ki yani ne zaman ki onlar pişman oldular o buzaya tapmakların, tap, taptıklarından ötürü. Sonra dediler ki ey Rabbimiz le illen yerhamena rabbuna ve yaghfir lena lenekunenne minel hasirin. Eğer Rabbimiz bize mağfiret etmez ve bizi bağışlamazsa bizler hüsrana uğrayanlardan olacağız dediler ayetin devamında. E şimdi burada konudan sapmasak وَلَمَّا سُقِطَ فِي اَيْدِيهِمْ. Şimdi fi car değil mi? Eydi onun mecruru değil mi arkadaşlar? Him mudaf ileyhi. E bu car mecrur sukitenin binay meçhul naibi faali olmuş değil mi? Bak lemma sukite ne zaman ki düşürüldü. Fi eydihim ellerinin arasına. Ellerinin arasına. Yani başları ellerinin arasına. Ha. Şimdi şurada şöyle bir durum var. Bak diyor ki bişarti en la yekunel harf en yekun la yekunel harful carru litta'lili. Oradaki harfi cerre ta'lil için bir şeye illet getirir, bir şeye sebep olan yani bir şeye sebebini açıklanma babındaki harfi elle olmayacak. Harfi elle dedim yani ta'lil babı. Pardon elle demeyelim. Ve en la yelzeme vechen vahiden fil istimali. O harfi cer kullanım esnasında sadece bir vecihe munhasır olan, bir vecihte kullanılan bir şey olmayacak. Mesela muz gibi. Muz lafzı harfi cerredir. Çünkü fe inna tahtassu biz zaman sadece zaman için kullanılabiliyor. Mekan için kullanılamıyor. Ve rubbe mesela rubbe de harfi cerdir. Bu da sadece nekirelere hastır. Dolayısıyla femecruruhuma bu harfi cerlerin mecruru la yasluhu la yaslahu lin niyabeti anil faili. Fail için naib olmaya salahiyeti imkanı yok. Mesela ve lema suqita fi eydihim zaten söylüyor. Ey nedimu ala ibadetil icli. O buzağını buzaya tapmaya e, tapmaya karşı ne yaptılar? Pişman olduklarında. Eee Evet. Şimdi burada da i'rabını yapsak lemma, lemma rabitedir arkadaşlar. Harftir. Esah görüşe göre, cumhura göre harftir. E, sukite fiildir. Binay meçhuldür. Sukite fi harf-i cerdir. Eydi onun mecrurudur. E, şimdi şurada iki görüş var. Acaba car ve mecrur mu e, naibe faal oluyor? Yoksa harf-i cer mi sadece naibe faal oluyor? Yoksa mecrur tek mi naibe faal oluyor? Biliyorsunuz bu harf-i cerdir. Bu da onun mecrurudur. E bu mu oluyor, bu mu oluyor, yoksa hepsi beraber mi oluyor? İşte burada görüş farklılıkları var arkadaşlar. Esah görüşe göre mecrur tek i'rab alıyor. Mecrur tek i'rab alıyor. Tamam. Onu açıklayacağım haşiyede. Ee, burada da naibe faal olmuştur. Siz şu anlık car ve mecrur deyin. Car ve mecrur ki musannıfın görüşünde de car ve mecrur her ikisi naibe faal olduğu anlaşılıyor. Musannıf bu görüşü tercih etmiş. Ama esah görüş mecrur tektir. Yani şöyle demesi lazımdı. El evvel el mef'ulu bihi, el thani el zarfu, el thanisu vel mecruru fakat. Tamam? Mecrur tek diyecekti. Mesela burada da söylüyor. Kâlel fakihi, Fakihi demiş ki ve zahiru kelamihi, musannıfın zahirinin kelamının anlaşı, zahirinden anlaşılan enne naibe huve mecmu'ul cari vel mecrur. Car ve mecrurun tümüdür. Car ve mecrurun tümü naibe faal oluyor diyor. Ve huve ihtiyaru İbn Malik. Bu da İbn Malik'in görüşü arkadaşlar. Yani İbn Malik demiş ki car ve mecrur her ikisi naibe faal olur. لِأَنَّهُ ve tahkik, ama hak olan, doğru olan ennel mecrura fakat. Sadece mecrur e, naibe faal olabilir. Neden? لِأَنَّهُ الْمَفْعُلُ hakikaten. Çünkü hakikatten mef'ul olan arkadaşlar bu mecrur tektir. Yani şöyle ben size kağıt var mı? Neyse şu boş mesela. Mesela ne diyorum? Hani velemma, pardon ayettir yanlış yazdım. Sukite fi eydihim. Şimdi bu harfe cer değil mi arkadaş? Carre. Harfe carre. E bu eydihim nedir? Onun mecrurudur. Dolayısıyla diyor ki İbn Malik'in görüşü tamam bu bir görüş ama hak olan görüş mecrurun tek olan ki eydinin tek mecrurun tek har şey olmasıdır. Harf-i cer olmasıdır. E, naib-i faal mef'ul olmasıdır. Neden? Çünkü diyor hakikatte mef'ul budur. Harf-i cer herhangi bir i'rabta mahal alıyor mu arkadaşlar? Biz bunu i'rab yaparken harfi harflere mahalen i'rab var mı? Yok. Harflerin durmuş ki la mahalle leha minel i'rab diyoruz. Bunun i'rabını yaparken. İ'rabta kendisine bir yer yok. Yani i'rab almıyor. E Dolayısıyla bu harf sadece bu fiilin manasını buna çekmek için, buna ulaştırmak için var. Dolayısıyla hakikatte mef'ul olan, hakikatte mef'ul olan bu eydi lafzıdır. Zaten naibi faal aslında mef'uldü ya. O yüzden diyorum mef'ula. Naibi faal aslında eydi lafzı, e, eydi lafzıdır. Fi olmuyor. Burada da söylüyor. Ve tahkik, hak olan görüş nedir? Ennel mecrure, tamam, ennel mecrure fakat sadece mecrur e, harfi şey oluyor, naibi faal olabilir, mef'ul oluyor. Li'ennehu'l mef'ulu hakikaten. Çünkü hakikatte mef'ul odur. Vel carru halu hal, o harfi cer ise innema ci'e bihi li isali ma'nel fi'li ilel ismi. O fiilin manasını isme isal etmek için, çekmek için, girdirmek için getirilmiştir. Ci'e getirilmiş. Ve kâle İbn Anka, İbn Anka ise şöyle demiş: Ve sahih ennel mahalle lil mecruri vahdehu. Az önce söylediğim gibi mahal sadece, yani i'rab'tan mahal sadece mecrura vardır. Mesela eydihim diyoruz ama fiye harfi cerde mesela mahalle merfu, mahalle mensub, mahalle mecrur diye bir şey söyleyemiyoruz bu fiye. Tamam. Lakin la yetbu ala mahallihi. Tabi şu var ha. Diyelim e, hocam diyorsunuz bu mecrur madem mahalle mensuptur. Mef'uldür çünkü hakikaten mef'uldür. Ama e, mahalline nazaran i'rab almıyor. Mahalline nazaran i'rab almıyor, lafzına nazaran i'rab alıyor. Çünkü onun lafzı mecrurdur, mahalli mensuptur. Anladınız mı? Yani şöyle mesela e, nasıl örnek vereyim? Ha, mesela duribe, ben ne diyorum? Duribe Zeydun ve Amrun. E şimdi ben bunu Zeydun normalde mef'ul değil mi arkadaşlar? Mef'uldür. Değil mi? Çünkü işte naibe faaldir. İşte ben bunun lafzına bakarak ne yapacağım? İtba yapacağım. Yani bunu tabi edeceğim. Şu ondan sonra gelen ismi ona tabi edeceğim. Dolayısıyla ben buna ya aslında mef'uldü amren diyeyim şeklinde bir şey diyemezsiniz. Doğru olan budur. Tamam. İşte İbn Anka'nın görüşü de bu. Ve kâle İbn Malik, e, İbn Malik ise demiş e, lehuma ma'an. İ'rab her ikisi içinde vardır ki musannıf bu görüşe göre e, gitmiştir. Er-rabi'u sonuncusu el masdaru. Mef'ule mutlak yani. Yani el mef'ulül mutlak o. Mastar yani mef'ule mutlak. Ee, aynı şekilde mastar da deniliyor kendisine ve mef'ule mutlak da deniliyor. Tabi bunun da şartı diyecek ki bunun da şartı bu gayri mef'ule mutlakın şartı e, sadece mef'ulü mutlak e, olmaya lazım olan bir şey olmayacak. Yani mutasarrıf olacak. Her zaman mef'ulü mutlak olan bir şey başka bir şey olamaz zaten. Tamam.
E, mesela dolayısıyla maazallah, subhanallah gibi sözcüklerin naib-i faal olması imkansız. Çünkü bunlar her zaman tek başına bile kullansalar ne oluyor? Ee, şey olarak geliyorlar. Mef'ulü mutlak olaraktan geliyorlar. Tamam. Ee, mesela feiza nufiha fis-suri nefhatun, bak ne zaman ki o suraya üfürüldüğünde nefhatun bir üfürülmeyle üfürüldüğünde. E şimdi bak burada nefhatun nefhatun naibe faaldir arkadaşlar. Vahidetun da vahidetun da onun nedir? Sıfatıdır. Vahidetun onun sıfatıdır. Burada car mecrur olmuş. E tabi diyeceğiz. Şimdi dedik ki naib-i faalin yerine dördü geçebiliyordu. Hatta beşi cümleyi de sayarsak kavl manasında olan cümleyi. E şimdi diyeceğiz kelamda anlaşılan şuydu. Yani tamam dördü beşi geçebiliyor ama istediğini geçirebilirsin önceye. Ama diyor ki وَلَا يَنُوبُ غَيْرُ الْمَفْعُولِ بِهِ. Mef'ulü bihi dışındaki e, mef'uller naib olmaz. Ma'a vücudihi, o mef'ulü bihinin mevcut olmasıyla birlikte. Genel olarak böyledir. Yani mef'ulü bihi olduğu müddetçe sen ne yapamazsın? Diğer mef'ulleri naib-i faal yapamazsın. Mef'ulü bihi naib-i faal yapacaksın. Diğerleri artık başka bir şey olur. Aynı şeklinde kalır. Tamam. Bak zaten söylüyor. Bel yeteayyenu e, huve inde vücudihi. O mef'ulü bihi olduğunda sadece mef'ulü bihi geçecek. Li niyabeti. Niyab, naib olmak için. Neden? Li şiddeti şibihi bil faili. E, çünkü faile çokça benziyor arkadaşlar. E zaten burada naibe faal faal gibi faalin hükümlerini almıyor mu? E mef'ulü bihi de o zaman faale çok benzediğinden ötürü e, ki nerede? O benzeme yeri de fi tevakkufi fehmi ma'nel fi'li aleyhi. Hani bir fiili nasıl faili söylediğin zaman fiilin manası anlaşılıyor ya, fiil fail olmadan manası anlaşılmıyor ya. Mef'ulü bihi söylediğin zaman da direkt fiilin manası onda anlaşılıyor. Orada durabiliyorsun yani. Ama diğerleri öyle değil. Bi hilafi sairil mefaili. Diğer mef'uller böyle değil. Mesela feyza kulte duribe Zeydun yevmel cumuati emamel emiri darben şediden fi darihi. Şimdi bak burada bütün mef'uller var. Duribe, Zeyd dövüldü cuma gününde emirin önünde şiddetli bir dövülmeyle evinde. Yani Zeyd evinde şiddetli bir dövülmeyle emirin önünde cuma günü Zeyd dövüldü. Manası şu. E şimdi bak burada Zeyd'un mef'ulü bihidir. Bu naibe faal olmuştur arkadaşlar. Yevme bak nasıl zarf-ı zamandır. Emame zarf-ı mekandır. Darben mef'ulü mutlaktır. Değil mi? Fi e, mef'ulü e, Zarf zarftır ya car mecrurdur yani. Zarf zarf birisi zarf, birisi car mecrur. Tamam. Mef'ulü mutlak, e, car mecrur, mef'ulü fihi, tamam zarf yani. Yani birisi zarf-ı zaman, birisi zarf-ı mekan. Tamam işte bak burada ne olmuştur? Bak diyor feteayyene e, fi hazel misali Zeydun, bu Zeyd'de, bu misalde bu Zeyd e, lin niyabeti, naib faal olabilir. Ve ma ademil mef'uli, eğer diyelim mef'ulü bihi yoksa fel cemi'u sevâ'u. Hepsi fi cevazi vuku'iha mevki'ihi min gayri tercihin li ahadim alel ahir alel asah. Sahih görüşe göre diyor herhangi birini diğerine tercih etmek etmeksizin mef'ulü bihinin yerine vakı olmakta hepsi eşittir. Hepsi eşittir. Evet. Tabi galiben dedi arkadaşlar. Neden burada galiben dedi? Hani dedik mef'ulü bihi olduğu müddetçe yerine başka bir şey geçemiyor naib-i faal olmak için. Galibi olarak dedi. Çünkü diyecek kufiler, kufiler burada ona itiraz etmişler. Eta bihi işareten ila ma ecazel kufiyune, kufilerin caiz kıldığı şeye e, işaret etmek için getirildi. Min niyabeti gayril mef'ulü bihi, mef'ulü bihi dışındaki bir şey naibi faal olmasına ki ma'a vücudi mef'ulü bihi olmasına rağmen. Vahtaru İbn Malik. İbn Malik de bunu bu görüşü tercih etmiş. Li vurudi semai bi, çünkü o konuda bir yani nakil gelmiş ha. Ke kıraat İbn Ebi Cafer ne demiş? Liyucza kavmen bima kanu yeksibun. Ey bak liyucza kavmen, kavmen mef'ulu e, bihi olmuş. E, normalde burada mef'ulu bihidir ama ne olması lazımdı? Kavmun demesi lazımdı. E bak bima harf cer gelmiş orada. Yani car, harf cer ve mecruru naibe faal olmuş. Mef'ulu bihi naibe faal olmamış. E bak burada normalde liyucza kavmun bima kanu yeksibun demesi lazım. İşte kofiler diyor ki mef'ul bihi olduğu müddetçe de yine diğerleri de olabilir yani fark etmiyor. Ama şöyle bir cevap veriliyor. Diyorlar ki kıraat şazdır. Bir tane altında da şiir vardı. O şiirde zarurettir arkadaşlar. Ve izâ kânel fi'lu müteaddiyen li isneyni. Eğer diyelim ki bir fiilimiz, tamam bu bir mef'ul isteyen fiiller için geçerliydi. Bu sefer bir fiilimiz var ama bu fiilimiz iki mef'ul istiyor. Peki nasıl naibe faal yaparız onu? Ve izâ kânel fi'lu müteaddiyen li isneyni, yani bir fiil ne zamanki fiil müteaddiyen geçmiş olsa li isneyni iki şeye, yani iki mef'ul istese, cu'ile kılınır. Ahaduhuma onlardan birisi, o iki şeyden birisi naiben anil faili <coughs> naib faal yapılır. Ve yunsabu ve nasbelenir. Es-sani minhum, o iki tanesinden ikincisi ne olur? <coughs> Nasbelenir. Nahu u'tiye Zeydun dirhemen. Zeyd'e dirhem verildi. Şimdi aslı şuydu. A'ta e, Şöyle yapalım. Aslı şöyle yapalım. A'taytu Zeyden dir hemen. Değil mi? E bu fiil bina meçhul olduğu zaman yine de iki mef'ul istemesi lazım. İşte diyor ki cu'ile ahaduhuma, onlardan bir tanesi ne yapılır? Naibi faal yapılır ki burada Zeyd'dir. Zeyd'dir. Diyor ve yunsabu sani ve ikincisi de nasbelenir. Onlardan ikinci, yani nasbesi baki kalır. Mesela u'tiye verildi. Zeydun Zeyd'e ne verildi? Dirhemen. Dirhem verildi. Dolayısıyla buradan olmuştu arkadaşlar. Yani diyor fiilimiz iki mef'ul isterse ne olur? Ee, onlardan bir tanesi naibi faal olur. İkincisi e, e, şey olur, nasbelenir, mef'ul bihi olur yani. Terkibi de şöyle yani. U'tiye binay meçhul. Tam Zeydun onun naibi faali, dirhemen onun mef'ulü bihisi oluyor. Ama ben şöyle yaptığımda a'taytu Zeyden dirhemen dediğimde a'tatu birinci tu'un faali Zeyd'den birinci mef'ulü, dirhemen ikinci mef'ulü şeklinde yaparsın. Binay malum olduğunda. Tabi şöyle bir durum var. Ee, yani biz diyoruz ki onlardan birincisi naibi faal olur, ikincisi mef'ul olur da yani birincisi naibi faal olmaya imkanı varsa, yani hangisi naibi faal olabilmesi imkanı varsa onu yaparsın. Şöyle mesela u'tiye dirhemun e, Zeyden diyemezsin. Dirhem Zeyd'e, dirhemi Zeyd verdi yani. Dirhem, dirhem Zeyd'e verdi diye bir şey diyemezsiniz. Dolayısıyla ne olacak? U'tiye Zeydun dirhemen olacak. Tamam. Babül mübtedei vel haberi ve sallallahu teala subhanekallahumma bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammedin nebi'il ümmi ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn.